Kullanmak için.
17 Mart 2020'de pandemiden dolayı ülkemizde tüm kurum ve kuruluşlar devletimizin emriyle 10 Haziran 2020'ye kadar kapatıldı. Bu tarihten sonra ülkemiz normalleşme sürecine girinceye kadar zaman zaman kısmi kapanmalar ve saat kısıtlamaları yaşayarak bu zorlu süreçte elimizden geldiğince sizlerin her koşulda yanında olmaya çalıştık. Şehidimin değerli annesi, babası, eşi, evlatları ve kahraman gazi arkadaşlarım, görev yaptığım süre içerisinde her zaman samimiyetle ve halis niyetle sizlere hizmet ettim. Yaptığımız her işte sadece Rabbimin rızasını ve sizlerin duasını gözettik. Bizler vatana can, kan vermiş, bedel ödemiş insanlar olarak yüreklerimizi birleştirdik. Acımız, sevincimiz, gözyaşımız bir oldu. Bunun bilincinde yüreğimle sizlerin yanında oldum. Bizler ortak acılarımız etrafında büyük ve güçlü bir aileyiz. Bu bilinçle sizlere hizmet yolunda ilerledim. İnşallah bundan sonra da hizmet yolunda sizlerin desteğiyle elimizden gelenin en iyisini yapmaya devam edeceğiz.